Sohbetinizi bölüyorum ama size önemli bir şey demem gerekiyor.
Bunun burada ne işi var?
Evde değil miydin mi sen?
Sen bana ihanet ettin. Senin yanına asla ödeşmeden koymam bunu sevgili kocam.
Kalkıp seni ağaca yapıştırırım siktir.
İlk önce sen ve o yanındaki siktirip gidecek. Önce sizi gebertip sonra eve döneceğim.
Ne yapıyor bu kahpe?
Hemen elindekini yere bırak.
Ne yaptın sen?
Sen benim yuvamı, ailemi yıktın. Allah senin belanı versin. Hepsi senin yüzünden oldu. Her şeyin sorumlusu sensin.
Kocan senin fare suratına bakmıyorsa ben ne yapayım?
Anne, Nigar sana bir şey mi dedi?
Sinan oğlum, kız kardeşin Nigar tanıyorsun işte, sinirlerine hakim olamıyor. Üstüne sakın gitme, aranız bozulur.
Nigar'ın üstüne gitmedik diye bugündeyiz zaten. Az önce karşıma çıktı, ağzına geleni söyledi bana. Ben seni onun yanında bırakıp gidemem.
Yok, Nigar'ın öyle davranmalarına bakma sen, kalbi yumuşaktır onun.
Tamam anne, konuyu kapatalım çünkü sana daha önemli haber söylemem gerek.
Öyle mi? Ne o önemli haber?
Almanya'dan buraya kadar gelmeyimin bir sebebi var.
Beni görmek için gelmeyin mi?
Evet ama Rızan'ı da almaya geldim.
Evleniyor musun?
Eğer sen de onay verirsen evet. Almanyalı bir kızla evleniyoruz anne.
Kızım, hayırlı haber vermek için geldim.
Sizden hayır gelmez bana.
Beni dinle, abin Sinan iki gün sonra evleniyor.
Hangi kızın hayatını mahvedecek?